Selam dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere hem oyun oynayıp hem para kazanarak Mobile Legends tarzı bir oyun oynayıp ayrıyetten de dolar kazanabileceğiniz bir oyundan bahsedeceğim. Oyunumuz ekranda gördüğünüz gibi Legends of Constellations veyahut da nasıl okuyorsanız artık ben bu şekilde okuyorum. Dostlarım, oyunun çok güzel olduğunu ayrıyetten de ciddi söylüyorum, yatırımsız bir şekilde sadece oyun oynayarak, bakın oyun oynayıp karakterinizi geliştirerek para kazanabileceğiniz bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Dostlarım, öncelikle şuradan oyunu bir Türkçe yapalım. Daha doğrusu oyun değil, web sitesini Türkçe yapalım. Buradan oyuna girin diyerek direkt indirebilirsiniz oyunu. App Store ve Play Store'da oyun bulunuyor dostlarım. Facebook, Telegram, Twitter ve Instagram adresine de buradan ulaşabiliyorsunuz. Aşağı indiğimizde oyun hakkında görüşlerinizi, oyun hakkında açıklamaları bulabilirsiniz. Biraz daha aşağı iniyoruz. Oyunda nasıl para kazanırsınız? Biraz daha aşağı iniyoruz. Karakterler gözükmekte ve biraz daha aşağı iniyoruz. Oyun hakkında güzel bir site olduğunu görebiliyorsunuz dostlarım. Herhangi bir şekilde bir sahtecilik olmadığını da sitenin özenmişliğinden, sitenin kalitesinden anlayabilirsiniz. Aşağı iniyoruz. Aynı şekilde oyunun güzergahı. Aşağı iniyoruz. Bizi takip edin kısmından da oyunun hesaplarını bulabilirsiniz. Hatta buraları geçmek gerekirse dostlarım bunlar bizi ilgilendirmiyor. Oyuna girene tıklıyoruz dostlarım. Ardından indirimler ve oyuna girin var. Oyuna girinden tıkladığınızda dostlarım ülkenizin numaranızı ve şifrenizi yazarak kaydoluyorsunuz basit bir şekilde ve indirimlere tıkladığınızda bir telefonunuz iPhone'sa App Store'a, Android ise Play Store'a atıyor dostlarım sizi. Ardından oyunumuza geçiş yapalım. Oyunumuzu indirdikten sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor ve giriş ekranının gayet sade ve basit olduğunu görebilirsiniz. Dostlarım, buradan onarım kısmı hemen açıklayayım bunları, aklınıza takılmasın. Oyunda bir sıkıntı gördüğünüzde veyahut da oyuna güncelleme geldiğinde buraya tıkladığınız anda oyun hemen bir güncelleme veyahut da reset atacaktır kendine. Ardından iletişim kısmından dostlarım oyunun müşteri hizmetleriyle iletişime geçebiliyor ve bir sıkıntınız olduğunda anlatabiliyorsunuz. Dili kısmından ise dostlarım istediğiniz dillere Türkçe'de dahil olmak üzere geçirebiliyorsunuz. Oyuna tıklıyoruz dostlarım ve giriş otomatikman yapılıyor eğer hesabınıza girdiyseniz. Hesabınıza girmediyseniz de basit bir şekilde numaranızı ve şifrenizi yazarak giriyorsunuz. Tabi dostlarım, ben oyunu birkaç gündür oynuyorum ve karakterlerimin, daha doğrusu benim kahramanlarım güçlü olduğunu söyleyebilirim. Hemen şuradan hediyemizi alalım hatta hiç uğraşmadan. Gördüğünüz gibi altı bin iki yüz X P verdi. Oyunu kısaca anlatmak gerekirse dostlarım sizlere bu ekrandan başlıyorum hemen. Burada sırt çantası kısmı var dostlarım. Burada elimizde bulunan ganimetleri görebiliyoruz. Cüzdan kısmından asıl mevzu burası dostlarım. Paramızı görebiliyoruz. Mesela şu bende şu an sıfır nokta beş U S D T var. Bu da on iki T L etmekte. Ben bunu bir buçuk günde yaptım ortalama ve hiç oynamadım. Bakın hiç oynamadım dostlarım. Karakterim kendi yaptı. İletişim kısmını anlatmıştım zaten. Satın alma kısmında dostlarım oyun şu şekilde ilerliyor. İsterseniz yatırım yapmıyorsunuz ve karakterlerden gelen parayı elde ediyorsunuz. İsterseniz de ufak yatırımlar yaparak daha fazla karakter alıp daha fazla para kazanabiliyorsunuz. Yani oyun sizlere böyle bir olay sağlıyor. Ee, sağ tarafta, daha doğrusu sol tarafta pek bir şey yok aslında, burada diyeceğim fazla bir şey yok. Kazanç kısmına gelelim dostlarım. Gördüğünüz gibi burada yirmi dört saatte bir bu karakterimiz bize para kasıyor. Bakın para kasıyor ve hiçbir şey yapmıyorsunuz. Örneğin bana dostlarım iki nokta on A S T R kasmış. Oyunun para birimi A S T R. Ve dostlarım bunların karşılık gelen U S D T miktarları bulunmakta. Tabi onları da birazdan göreceğiz zaten. Şu şekilde mesela oyuna dostlarım U S D T eklemek isterseniz buradan ekleyebiliyorsunuz. Mesela iki yüz T L'ye on U S D T ekliyorsunuz. Üstte de bir U S D T'nin yirmi bir T L olduğu yazmakta dostlarım. Oradan da anlayabilirsiniz. Altta da şart talimatları bulunmakta. Bunları geçiyorum. Siz zaten bunlara bakarsınız. Kahraman kısmına geliyorum ben, oyunun asıl mevzusuna. Dostlarım tabi ben birkaç gündür oynuyorum ve elimde gayet güçlü kahramanlar bulunmakta. Örneğin Aslan Burcu Leo adlı kahraman var dostlarım ve gayet güçlü olduğunu söyleyebilirim. Mesela şu anda dostlarım seviye atlatalım buna. Bakın on yedi bin seviye hakkım var benim ve istediğim şekilde seviye atlatabiliyorum. Tabi her seviye atlattığımda istediği seviye daha da fazlalaşıyor. Bunu dostlarım oldukça güçlü şekilde geçiriyorsunuz. Diyelim ki bu yeter dedik. Hani yeter dedik, daha fazla yapmayalım. Bir sonraki karakterimize geçtik. Ben bu karakteri fazla sevmediğim için yapmak istemiyorum. Lakin buradaki Brat yani kurt arkadaşımızı biraz daha geliştirmek istiyorum. Basıyorum dostlarım seviye atla. Tabi otomatikman zaten seviyesi atlıyor. Burada özel güçleri bulunmakta. Bu özel güçler dostlarım seviye atladıkça açılıyor. Gördüğünüz gibi burada da zaten açıklamaları bulunmakta. Yani oyun gayet güzel bir şekilde ve özenerek yapılmış bir oyun. Herhangi bir şekilde hani bu oyun kötü, sadece para üzerine kurulmuş diyebileceğiniz bir oyun değil. Ayrıca burada açıklamaları da görebilirsiniz zaten. Benim adım Hakan Taha. Beni ekleyebiliyorsanız ekleyebilirsiniz dostlarım. Birlikte de oynama şansımız olabilir. Bunun dışında yine artık dostlarım burada diyelim ki yükseltmeyi tamamladınız. Hadi sizin için bir tane daha yükseltelim. Mesela şunu yükseltelim dostlarım. on beş level yapalım. Tabi birazdan savaşacağız. Onları da göreceksiniz kanka. Şunu da yükseltelim. Çünkü birazdan savaşacağımız için güçsüz kalmayalım bro. Bu arada kanka video like atıp kanala abone olmayı unutma. Bu sponsorlu bir video olabilir lakin aynı Hakan aynı. Ben yine buradayım yani. Aynı video, aynı anlatım, aynı montaj, aynı kanal. Kanka buradan arkadaşları davet et kısmından yani ben seni davet ettiğim zaman senden komisyon alırım, kusura bakma yani. Lakin senden bir kayıp olmuyor, bunu da bil. Ardından arkadaşlık çimleri diye bir şey var dostlarım, iddia kısmı. Buradan da işte kaç kişiye ulaştığına göre sana yonca veriyor. Tabi onların da bir para karşılığı bulunuyor. Yani oyun dostlarım sizin kazanmanıza göre her şeyi yapıyor yani. Diyor ki kanka sen diyor kazan, ben kazanmayayım. Böyle bir oyun yani. Açıklama kısmında da linkleri bulabilirsiniz kanka bak. Bunu da söyleyeyim tekrardan, aklımdan kaçmasın. Şehir kısmına geldiğimiz zaman en önemli kısımlardan birisi. Dostlarım tarlalar kısmına girdiğimizde burada bana ait kısmından burada tabi ben aldığım için şu an alamıyorum. Lakin U S D T kazıyor dostlarım bunlarda. Bakın oyunda birçok fazla e, U S D T kazanma yöntemi bulunmakta. Tarlalar olsun, kazanç olsun, oyun oynayarak kazanma olsun veyahut bahis oynayarak kazanma olsun, onları da göstereceğim. Fırın kısmından dostlarım karakterlerimizi birleştirerek ayrıyetten öz kazanıyoruz. Tabi ben şu an yapmayacağım. Agostin'in bakkalına girdiğimizde dostlarım burada işte U S D T'ye karşılık farklı kartlar alıyoruz. Tabi onların da bizlere yararı var. Örneğin üç U S D T verip kart alıyoruz. Kahramanımızı geliştiriyoruz. Kahramanımız bize daha fazla para kazandırıyor gibi gibi. Panton kısmına geldiğimiz zaman dostlarım burada mesela gördüğünüz gibi on sekize bir karakter açabiliyorsunuz. Tabi bunlar bazen ücretsiz oluyor. Onu da söylemekte fayda var. Mesela ben bugün üç dört tane karakter ücretsiz açtım. Arena kısmı dostlarım aslında asıl mevzu buralarda. Bu hızlı bir ve bir dostlarım sadece akşamları açık. Akşam yedi ile dokuz arası olması lazım. Ve buraya dostlarım bahisle giriyorsunuz. Örneğin mesela bir bahisle maçı başlat diyorsunuz. Artık karşıdaki kişi mi kazanır, siz mi kazanırsınız bilmiyorum. Lakin kazanan kişi bahsi kazanıyor ve fazladan U S D T kazanmış oluyor. Tabi ben şu an buna girmeyeceğim. Şu anlık size oyunu öğretiyorum.
Sıralama kısmı var dostlarım. Yine insanların sıralamalarını burada görebiliyorsunuz. Oldukça fazla para kazanan kişiler de bulunmakta yani. Bilgilerini göremiyoruz herhalde. Ardından dilek havuzu var. Dilek havuzunda dostlarım gördüğünüz gibi mesela ben bir kez çeviriyorum. Bana bir ödül gelecek. Bakalım ne gelecek. Bana mesela bu karakteri verdi. Rihonda Koç Burcu. Bu bende zaten var. Ben çok fazla beğenmiyorum bunu. Geri geliyoruz ve yükselik tapınağı dostlarım. Buradan da dostlarım karakterlerimizi yükseltebiliyoruz. Öyle bir özellik sunmakta oyun bizlere. Mesela şöyle söyleyeyim. Bunu koyduk dostlarım. Ee, bunlardan bir tane daha yok mu? Ha, mesela bunları da koyabiliyoruz. Bakın burada diyor ki bunları da koy diyor. Bakın koydum mesela, yıldız yükseltmeye bastığımız anda yükselmedi çünkü üç kart olması gerekiyor. Doğru. Şu an yeterli kartımız bulunmamakta. Lakin bunu yapabiliyoruz herhalde. Aynen. Mesela bakın yıldız yükseltme dedim ve karakterimiz yükseldi. Tabi bunlar ne? Saldırı gücü, saldırı hızı, hayat değeri, can değeri, bunlar yükselmekte. Tebliğ kısmı falan bunlar aslında çok boş yerler. Bunları çok da umursamaya gerek yok. Bir savaş yapalım dostlarım. Oyunun asıl amacını görün isterseniz. Burası da zaten sürekli size ödül vermekte. Yani oyun dostlarım sizlere sürekli bir şeyler veriyor. Sizlerden bir şey almıyor. Ve ayrıyetten de para kazanıyorsunuz. Tabi para çekmeyi falan da göstereceğim birazdan. Onları da geleceğiz dostlarım. Kampanya kısmından meydan okumaya başla diyorum. Mesela dostlarım benim üç karakterim var. Bunu da ekleyelim. Bunu da ekleyelim. Şu an ben e, beş karakterle savaşıyorum. Eğer sizin güçlü karakteriniz varsa onu ekleyebilirsiniz. Mesela benim burada sekiz level güçsüz kalmış. Lakin yapabileceğim bir şey yok. Onu yükseltmemişim. Tamam diyorum, savaşmaya başlıyoruz. Oyunda aşağıdan bir x, iki x, üç x şeklinde ayarlayabiliyorsunuz oyunu. Yani izlemek isterseniz izleyin. İzlemek istemiyorsanız da üç x yapıp oyunu hızlandırabilirsiniz. Buradan bilgileri öğrenebiliyorsunuz dostlarım. Ardından karşı takımın da bilgileri bulunmakta. Bu şekilde oyunu izliyorsunuz. Mesela şu an benim adamlarım kazanıyor. Çünkü benim adamlarım biraz güçlü. Bunun sonucunda da ödül kazanıyorsunuz. Aslında oyunun mantığı çok basit. Kanka oyun oynuyorsun, eğleniyorsun. Ardından da kazancın geldiği zaman banka hesabına çekerek rahatlıyorsun. Bak banka hesabına çekiyorsun. Hiçbir zorluğun yok. Mesela bana şu an beş yüz X P verdi. Ben gideceğim kanka, kahramanımı yükselteceğim mesela. Yükselmeyen kimdi o? sekiz level kalan buydu galiba. Mesela bunu yükseltiyorum ben. Bak gördün mü? on beş level yaptım ve hiçbir zorluğum yok. Ve bu bana kar getirecek kanka. Böyle de bir mevzu bulunmakta oyunda. Ardından çıkalım mesela başka bir karakter. Bu karakteri yükseltelim. Sadece bunlar oyunun bize başarı puanı vermesi için yaptığımız şeyler aslında. Ardından dostlarım mesela kazancımız geldi. Gördüğünüz gibi alma, almaya tıkladığımızda alıyoruz. Lakin yirmi dört saatte bir, bunu da söylemekte fayda var. Dostlarım geldik diyelim ki buraya. Buradan dostlarım kampanyaya bastık. Ana ekrana geldik. Yukarıda gördüğünüz gibi cüzdan bulunmak. Cüzdana tıklıyoruz. Bakın buradan dostlarım şuradaki dönüştürmek, şarj etme, geri çekilmek ve güvenlik kısımları bulunmak. Eğer oyuna para yatırmak istediğinizde şarj etmeye basıyorsunuz ve oyun sizlere bu ekranı açıyor. Aşağıda minimum on U S D T şarj edebileceğinizi, doğrudan U S D T şarj edebileceğinizi, yüzde beş bonusdan yararlanabileceğinizi söylüyor. Yani diyor ki siz diyor on dolar yatırın, yüzde beş oyun kendi veriyor. Yani oyun sizden herhangi bir şey almıyor. Geri geliyorsunuz. Geri çekilmek kısmından yine aynı şekilde minimum para çekme tutarı on U S D T diyor. Tek çekim tutarı yirmi U S D T diyor. yüzde onluk işlem ücreti aldığını söylüyor.
Yani komisyon alıyormuş. Bunun dışında para çekme günleri dostlarım pazartesi ve perşembe arası olduğu, hafta sonu cuma da dahil olmak üzere para çekim işlemi yapılmadığı söyleniyor. Başvurunuz onaylandıktan sonra yirmi dört saat içinde e, paranız hesabınıza geliyor. Lakin dostlarım beş on dakika içinde hesabınızda parayı bulursunuz benden söylemesi. Ve max diyorum mesela dostlarım, elimdeki parayı çevirmek istiyorum diyelim ki. Max dedim. Ben de mesela sıfır elli üç U S D T varmış. Tabii ben bunu hani çok fazla uğraşmadığım için yapamadım. Devam et diyorsunuz mesela dostlarım. Paranız dönüşüyor. Tabii daha yüksek miktarlar oldu sizde. Ben de şu an düşük bir miktar olduğu için olmuyor. U S D T'ye dönüştür diyorsunuz mesela. Buradan oran kesmiş bizden. Evet al diyoruz. Max diyoruz. elli dokuz oldu mesela. Devam et diyorum. Yine olmuyor. Niye? Çünkü param yok kanka, anladın mı? O yüzden. Bu sadece sana göstermek için yaptığım bir şey. Bunu da bilmeni isterim. Ee, bu şekilde de paranızı direkt banka bakalım. Buradan davet kısmı yine arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Benim sizi davet ettiğim gibi kanka. Ben burada açıklama kısmındaki linklerden bu oyuna girebilirsiniz. Benim davet kodumla kaydolursanız da çok mutlu olurum. Kesinlikle sizden hiçbir şey almıyor. Sizin de davet ettiğiniz arkadaşlarınız varsa sizlere bir yarar sağlıyor dostlarım. Ve davet ettiğiniz kişilere de hiçbir zararı olmuyor. Aksine onlara da bonus karı vermekte. Bir meydan okuma daha yapalım mesela dostlarım. Sırf sizlere göstermek için. Örneğin şu an karakterlerim gayet iyi zaten. Savaşa başla diyorum. üç x'te oynuyorum oyunu ve sadece bunu yapıyorsunuz dostlarım. Savaş okumayı, yani meydan okumaya başla diyorsunuz ve oyun kendi kendine oynuyor zaten. Sizin yaptığınız hiçbir şey yok. Siz sadece izliyorsunuz. üç x'i alıyorsunuz ve karakterlerinizin gelişmesini, paranızın birikmesini izliyorsunuz kanka. Ve günde bir aldığınız iki U S D T, bir U S D T de sizlere pasif gelir olarak gelmekte. Tabi şu da var dostlarım, ne kadar fazla karakteriniz olursa o kadar fazla U S D T alma miktarınız yükseliyor. O da bulunmakta yani. Onu da göstereyim şöyle dostlarım. Kazanç kısmına geliyorsunuz. Mesela benim burada bir karakterim var. Siz bu tarz büyük karakterlerden dostlarım, tabi bende şu an yok o karakterler, alırsanız bunlardan üç tane bulunmakta. Dostlarım siz üçünü aldığınız zaman günlük ortalama örnek veriyorum on dolar yirmi dolar kazandığınız zaman dostlarım sizlere çok güzel bir pasif gelir getirmekte. Siz de zaten bunu anlayacaksınız. Çünkü yüz dolar iki yüz lira yapıyor. yirmi dolar dört yüz lira yapıyor ve oyun oynayarak, hatta oyun oynamayarak bile yapabileceğiniz en iyi para diyebileceğimiz bir olay bu. Bunun dışında oyunda sizlere söyleyebileceğim farklı bir şey yok dostlarım. Bu şekilde e, oyunu açıklama kısmındaki linklerden indirip oynayabilirsiniz. Umarım yanlış anlamamışsınızdır dostlarım. Oyunda hiçbir şekilde yatırım yapmadan para kazanabilirsiniz. Yani hiçbir zararınız yok. Açıklama kısmındaki linklerden indirip benim promosyon linkimi de kullanırsanız çok sevinirim. Ee, dediğim gibi oyuna para yatırmanıza gerek yok dostlarım. Oyunu sadece oynayın ve gelen paraları harcamanıza, banka hesabınızı çekerek keyfinize bakmaya devam edin kanka. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım videomu beğenmişsindir. İlk defa tek bir oyun anlattığım bir video attım. Umarım yanlış bir şey yapmamışımdır kanka. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal. Bay bay.